Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, ene bir gezek hoş geldiňiz. Kanalymyza azylmagy we bu wideony halamagy hatdan çykarma. Bugün size tolgunşyk döreden kabir habarlary getirin. Gülüm Baktaş we Barış Baktaş öz ýüzi erijileri sarsdyran wedeli merkezinde. Men onajak DL diýip, Gülüm Barlyşy meýilnamasynda dildigini açkaçan ATD. Bulary hemmesi. Barışy İstanbul'da geçirilen hususi çirede Gülüm bilen akinalaşmaga sinanşan suratları aradylandan so başlandy. Klosekin adamlary sözlerine gör, Barış soki günlerde onu bilen gürleşmek üçin birnçe gezek sinanşypdyr. Öne aktrisa berk we uzakda bolupdyr. Barış, eterlik. Indi bahana istemok diýip. Oa ignananlary hemmesini gegaldyran çynlaka he bilen oa birnçe şady öňünde ATD. Bir wagtlar gümenje dünsinde iköp gürlänleri biri bolan Gülüm bilen Barışy arasyndaky gatnaşyk. Birinçe a mundan ozal kapaýkmaýşy şeary we hemişe düşünişmezlikler sepli tamamlandy. Sebbini açkaçan tassyklamasa-da, sosial ulgamlardak sowuk hereketler we görkezmeler özleri üçin gürledi. Ma durmuşumda parahatçyk gerek, mundan berk tupan ok didi Gülüm. Vanköerlerini mülerçe goldaw teswirlerini döredip, Instagram hekasynda palaşdy. TZE Serie hödürlenende. Barış Gülümü gutlamak üçin akinalaşanda, dart ginlilik hasam güçlendi, Spy, öne sowuk YLGYRYŞ bilen. Sak bolu, öne durmuşum sizsiz dovam edre didi. Kameralar pursattan pedalandy we suratlar tiz. Arady, aktrisany aşa gödekligi ajda. De emosional akdaýny gorandigi barada lederler üze ÇYKD'ye. Gülüme akin çeşmeler. Profesyonel taslamalarına ve şahsi abadançylykna ünsi vermemegi karar verdi. Soki günlerde dostları ve maşgalası bilen vakt geçirip. Ki oldaşı barada hizirki zaman meşhur sözlerden başka, men onacak değil. Sözlerinden başkaçda, hezil edip göründü. Öz gezeginde, Barış has pestereýni saklap. Sosyal ulgamlara. Kart ikinci gezek hiç vakt gelmer, Ali düşnüksiz habarlary ibermek bilen çiklenir. Bu heka, esasanam Gülümde tutanerlilik ve öz gözü sömek maysalini. Gören alları arasında köpçülügi ünsünü özüne çekti. Forumlar ve Vankör toparları. Bravo, Gülüm, sen ilki ajda, ikinji şans hemişe govi DL, Ali habarlar bilen doldurular. Bu goldaw tolkuny aktrisa kararına berk durmak üçin güç beren Ali.
O aralıkta, Kabir habar beriş serişteleri barışı bolup geçen vakalary anyklamak we wakalary görnüşini bin etmek üçin köpçülige açyk beýanat bermegi meýilleşdirdigini çaklarlar. Şelerde bolsa, şu wagta çenli hemme zat MŞMŞ bolup galar we ikisinem bu mesele boýunça aratin söhbetdeşlik geçirmedi. Elbetde. Men onajak DL jümlesi mülerçe. Alagizler tarafından güç nişani hökmünde ulanýlan sosial medyada örgünli mowzuga öwrüldi. Köpçülikleýin habar beriş serişdelerini gahar-gazaba ýarasynda. Iki figurany wekilleri hasaplanan daýmegi saladylar. Kibirleri. Muny gaharjalary sowatmagy strategiýasy diýip düşündirseler, belekiler.